Sonunda.
Geldik sonunda ya. Ay King neden, King neden bugünlerde fazla konuşmuyorsun?
Ya bir şeye üzgünüm. Neye?
Gerçekten neye üzgünsün yani? İki gündür böyle konuşuyorsun. Benim yüzüme estetik yaptım bak.
Ben, benim, benim, dedemin
Ne? Ne? Dedemin, evet.
annesi öldü.
Dedemin annesi öldü. Büyük büyük atan gibi bir şey mi?
Ya öyle bir şey de yani üzülüyorum ona.
Aynen. Aynen benim de dedem ölmüştü. Onu ölürken, öldürürken aynı Tanjiro Kamado gibi görmüştüm. Arkadaşlar ben Diamond Say hayranı oldum çocuklar.
Neyse hadi. Bu arada o şey çıkıyor mu?
Neyse.
Çıkıyor. Ay çok güzel.
Oy çok tatlı. Çok tatlı. Bunu neden yapıyoruz?
Evet çok tatlı.
Bunu nereden aldın?
Ee, aslında ben almadım.
Ve King neden üstünde pijamayla buraya geldi?
Ya böyle çok rahatım. Hadi gel.
Allah seni ne yapmasın.
Hadi gel.
Merhabalar. Merhabalar.
Merhabalar.
Merhabalar. Ay burada tören mi var? Merhabalar merhabalar töreni.
Aa! Aa çok kaslı.
Oh çocuklar ne haber? İyi misiniz?
Never. Never this gym.
Ne bir King neden gelmiyor?
Geliyorum geliyorum.
Kapıyı açtın mı?
Açamıyorum açamıyorum. The door is open.
The door is open olmaz ki o ya.
The door is closing. Closing.
Closing mi? Kuduruyor. <laughs> Kuduruyor ring. Neyse. Hey, ne oluyor?
Aa! Allah.
Arkadaşlar şansla geldik yani boş verin.
Arkadaşlar arkadaşlar. Ee, ufak bir şey sonucunda yani bir hata sonucunda geldik.
Çocuklar ben niye buradayım?
Evet duyuyoruz. İyi geceler, good night.
Gute Nacht mı? Evet, Almanca güzel bir dil. Ben seviyorum. Uyuyacağım ben ya. Kalk şurada King, ben yatıyorum. Neyse şimdi yatmayacağım. Ne oldu? King'a ne oldu? <gasps> Osuruyor muyum? Osurmam iyi bir şey mi sence?
<laughs> Onca evet.
<laughs> Herkes osursun.
<laughs> Ne oluyor ve birden?
<laughs> Oha çok hızlandı.
O hayır, o hayır, o hayır, o hayır. Gönlümü göremiyorum osuruk gazından dolayı. Hayır.
Tren çarpacağız.
Pat.
Pars'a gidiyoruz çocuklar, yetişin.
Ne?
Pars'a gidiyoruz.
Pars ne ya?
Kars, Kars, hop, Kars, Kars. Coğrafyam kötüyse sana ne?
Ya bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Ee, Ya bir şey diyeceğim.
Hmm. Ha, ne oldu?
Biz normalde dedemin yanına gidiyoruz değil mi?
Evet, dedemizin dedemiz, dedesi, dedemizin babasına gidiyoruz.
Dedemiz nerede kaldı? on dakika sonra geliyoruz.
Dede...
Oha!
Aa,
Yuh yani.
bu kadar hızlı gelmek hayatta görmedim yani. O Isparta'da yaşıyor.
Sadece size söyleyeceğim. Hızlı money almak için bazı yolcular.
YouTuber olduğumuz için mi yoksa başka yolcular için mi?
Ya dinle dinle. Bak. Çok money olmasını istediğim için yolcuları bambaşka yerlerde bırakıyorum. Ama sizi bırakmayacağım. Çünkü siz YouTuber'sınız.
YouTuber değiliz ki. yüz on beş abonemiz var.
YouTuber'sınız işte. Tokatı
Tokat yani. Bir tokatı burası, bir kaşıtı burası. Ama kaşıtı o kadar değilim ya. Ben daha çok tokatı.
Bir dakika. Trenin altını görmem gerek.
İnsanlar var trenin altında.
Allah kahretsin, öldüler.
Ölmediler, ölmediler, merak etme. <laughs> Halamın kızına benziyor ya.
Hadi gelmedik bir daha. Hadi gelmedik bir daha. Geldik. Hadi gidelim.
Niye kaptan ağlıyor?
Hadi gidelim.
İki saattir elimde bavulları taşıyorum. Bir yardım etmediniz vallahi.
Biz gidiyoruz hadi. Bye bye.
Hey.
La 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 la.
Bye. Le le le. Şimdi eve gidiyorum.
Ya. Bunu kim çalıyor?
Aynen. Bu ses biraz yüksek ama güzel çalıyorlar. Ay ben benim kulağım sarı <laughs> olacak. Neyse. Harika.
Tak tak. Aç, aç kapı açık.
Ee,
Dede. Sen mi çalıyordun?
dede sen mi çalıyorsun? Nasıl yapıyorsun bunu?
Evet, ben çalıyorum.
Ee, bir gitarı bıraksan da bize bir sarılsan ama yani.
Nasıl sarılayım?
Ay rah.
Tekerlekli sandalyedeyim ya.
Yani biraz sarılabilirsin yani bir kalksan.
İyi. İyi.
Evet, dedemiz bize sarılıyor.
İyi.
Benim de dedem sarılıyor değil mi?
İyi.
Çünkü en yakın dostuz biz.
Yani zaten ona dede.
Dünyadaki en iyi dostuz. <laughs>
Siz ona dede diyebilirsiniz o yüzden. Hadi gelin.
Evet, en yakın dost olduğumuz için.
Hadi gelin kahvaltıya.
Ha, e, biz kahvaltı ettik ama.
Olsun hadi gelin bir şeyler yiyin.
Aa, bu sizin ba da, ba babaanneniz mi?
Aa evet, bu benim babaannem. Babaanne nasılsın?
İyi, iyiyim, iyiyim, iyiyim. O gülümseyince güzel bir sesi çıkıyor.
Gel sarılalım.
Ben söyleyeceğim. O da.
Hepinizi öptüm çocuklar. Ne de yapışkan bir öpücüğü var. Ama çok yumuşak.
Of. Ee, biz sana evi temizledim mi yardım etsek? Yok yok hadi geçin birazcık yemek yiyin hadi hadi. Ya iyi de ya hadi hadi öf, iyi tamam.
Yani artık gitmek zorundayız yani. Çok ısrar ettiniz. Merhaba.
Aa!
Merhaba.
Aa!
Aa! Çocuklar.
Sizi hatırladım. Kardeşlerim değil.
Biz biraz ziyaret ettik senin için. Dört kız kardeşiz normalde biz. Dört kız kardeş. Ben seni kız kardeş yapmışım.
Üç kız kardeş. Aa.
Üç kız kardeşiz çünkü bir tane daha kardeşim var. Unutma onu. Benim gözümü çalmış. Odada duruyordu.
Oha. Senin gözünü koparan o.
Sonra bana gelmeyeceğim gelmeyeceğim dedi.
Ne oldu oğlum?
Hayır öyle olmadı. Olduğu şey şöyleydi. Sen gittin, gittin çocuğu almayı unuttun.
Nasıl yani?
Çocuğu unuttu. Bu çocuk unutma meselesi biraz saçma değil mi?
Saçma.
O zaman bunu neden yapayım? Yani bu saçmaysa niye yapayım?
Hadi oturalım. Ben oturacağım ilk. İlk biz oturalım.
Aynen. Ee, dedişko dedişko.
Dede gel.
Yardım. E, o yardım etmeden <laughs> hemen oturdu ya.
<laughs> Evet yemeğimizde ne var? Bugün yemekte et var.
E, niye hep et yiyorsunuz?
Yeri sana ne?
Hayır hayır bir soru bu yani. Neden et yiyorsunuz?
Ha niye ki ben de bilmiyorum.
Yani yani çilek yersiniz, reçel yersiniz, yersiniz yani yiyorsunuz ama niye et? Niye sabah kahvaltısında niye et yenir?
Ya yiyoruz işte. Sebebi yok.
Sebebi olmadan bir şeyden dolayı et yiyorsunuz.
Evet.
Ben gidiyorum bu evden. Taşınacağım.
Hayır.
Benim çünkü paralarım var. Money. Neyse gidiyorum.
Hayır.
Oturuyorum şurada.
Ya, oha gideceğim dediğim buymuş.
Çocuklar ben kendime peynirli peynirli don şey yaptım.
Nyam nyam nyam. Anne. Hadi. Kahvaltımız bu kadardı. Çok güzel bir kahvaltıydı bence.
Ee, güzel bir kahvaltıydı. Evet ama yorumlarım bu kadar güzel değil yani.
Ya sus.
<laughs> Neyse. Ee, biz dışarı çıkıp
Hadi şimdi iş zamanı.
evet.
Ne işi?
Çocuklar şu para dolu çanta almayı.
Oh! Oh my god. Hey guys. Oh my god.
Ne oldu?
Look at the dede.
Dedeye bakıyorum evet. Ne oldu? Dede iş mi var çocuklar?
Lan ayakta.
Ne dedesini? Hmm.
Yürüyebiliyorsan niye buraya geldin canım?
Hadi hadi gelin. Gelin birlikte şimdi siz bana yardım etmeniz gerek.
Rol mü yaptın yok?
Ne yapacaksınız biliyor musunuz?
Evet.
Şimdi gün boyunca şu elmaları toplayacaksınız. E, hayvanları yedeceksiniz.
Bu elma değil ki çilek öğretmenim yani.
Şimdi size her şeyi yapacaklarınızı anlatacağım. Elmaları toplayacaksınız. Çilekleri, armutları hepsini toplayacaksınız. Sonra hayvanlara yemek vereceksiniz. Sonra gideceksiniz tavukların yumurtalarına beş saat sonra. Ve sonra da işte dediğim gibi güvercinleri besleyeceksiniz.
Biz toplamaya başladık dede. Öf. Ne de çirkin kardeşlerim var benim.
Hadi başlayın. Hop.
Ah, ne oldu? Ha, ne oldu? Savaş gemileri uyandı mı? Yoksa Diamond Slayer'daki Tanjiro Kamado gerçek mi?
Aynen rüyamda öyle bir rüya gördüm ki nasıl bir rüyaydı. Bir dede vardı.
Senin hayranın hangisi?
Bir dede vardı böyle bir şeyler.
Mister Kanji.
Bir şeyler anlatıyordu.
Tanjiro.
Bir şeyler anlatıyordu. Sonra biz de uyumuştuk. Ay, ay inanmazsın ama ben de gördüm.
Ay aynısını ben de gördüm ya. Ben de.
Çünkü o gerçek.
Ne?
Of ya.
Hadi ama ya. Gerçek olmaması gerek.
Hadi görevlere dağılın. Hadi hadi.
Herkes Baytar'la şerefine.
Evet. Ay evet. Korkuluk canlanmış. <coughs> Korkuluk sen canlı mıydın?
Evet canlıydım. Ama gülemiyorum. O yüzden korkulun şerefine fotoğraf
Evet. Çektin mi?
çektim.
Tamam. Hadi. Şimdi tüm işleri yapmışsınız.
Evet hepsini biz yaptık. Çok mutluyuz. Bunlardan gurur duyuyoruz dede.
Çok iyi. Şimdi evet.
Gerçekten değil mi yani? Ha tamam.
Şimdi sizi markete götüreceğim. Oradan diye
Uy. Çünkü çok severim ben marketi.
ay ıy dedi sandım. Orada istediğinizi alabilirsiniz.
Bunu yiyebilir miyim?
Parası benden. Hayır, o yenilmiyor. Hayır. İyi oldu. Hadi gidelim markete.
Evet, size yeni tezgahlar açtım.
Neredesin dede?
Of, marketin önündeyim canım. Sizi bekliyorum.
Ha, ne yapacağız burada?
Şimdi siz buradan manav yapacaksınız. Zaten yanında kurulmuş tezgahlar var. Onların üstüne sadece düzenli olarak koymanız lazım.
Ha, tamam.
Herkesin kendine özgü bir tezgah alması gerekiyor. Ee, siz hangi tezgaha geçeceksiniz? Ben buraya.
Ben King'le.
Ay, ben buraya geçeceğim. Ay, çok tatlış burası. Kardeşimle gelelim mi? Ha, bul, buldum, ben de gelirim. <laughs>
E biz nasıl gireceğiz buraya? Nasıl giriliyor?
Önde durmanız yeterli. Önde durarsanız zaten yeter.
Tamam.
Ee, ben ne yapacağım? Ben de yardım edeyim o zaman size. Tıt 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 tıt. Bir de burada kalalım. Tamam. Ben de sizi izleyeceğim. Ee, niye tekerlekli sandalyeye bindin dede yine.
İşte. Hadi, hadi geçin.
İşte tamam. Ay, çok heyecanlıyım. Şimdi insanlar gelir.
Ben geldim.
Merhabalar.
Merhabalar. Ee, acaba muz var mı?
Muy muy muy.
Kaç tane? İki. Al. Teşekkürler.
Teşekkürler. Kaç lira tuttu? <gasps> Dur, parayı vermedi, kaçıyor. Heh. Parayı bize neden vermiyorsun?
Çünkü orada ödeyecektim.
Ama bizim paramız. Ee, böyle şeyler olur çocuklar, merak etmeyin.
<coughs> Ay çok kötü. E kimse gelmiyor. Lan öğretmenimiz geldi.
Merhabalar. Size A yazarım eğer bana güzel bir tombuldak verirsiniz. E, şiir gibi konuşmaya başladı.
Ne verelim? Ne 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 verelim?
Domates.
Domates mi? Kaç tane?
Tabii ki de her zamankinden.
İki tane.
Üç.
Üç tane miydi ya?
Baksana üç el duruyoruz burada. Neden anlamadım. Ve aa, onları yedim mi?
Üç tanesi üç lira. Bir tanesi kaç lira?
Bir tanesi bir lira.
Parayı size veriyorum ama sahip çıkın.
Yes. Gün boyunda en, en çok parayı kazanan kazanır. Tamam.
Ve ben dolar verdim bakın. Fazla ödedim bize size.
Oha, dolar vermiş. Yuh.
Ee, ben de gideyim şimdi onunla. Hadi gel gidelim kankişko. Kanka benim halam mı? Oha, öğretmenimin kankası benim halam. Tıt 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 tıt. Ee, çocuklar bağırır. İnsanlar arkadaş olur. Ve her şeyi kazanırlar. Ha, ve buradan güzel bir donut, donut almamız gerekiyor. Ee, e, Star biraz fazla bağırmadın mı? Fark ettiysen. Evet bağırdım ama hiç kimse gelmiyor yani. Ben sıkılmaya başladım. Ben sizin müşteriniz olayım. Sıkıldım ben de. Tamam. Ne alacaksın? üç liraya bir sosis. Hey soyguncu, paramı ver. Ya ne yapıyorsun ya? Parayı ver. üç lira. Geldim. Parayı yedim derler ya. Parayı gerçekten yedim.
Ay alın size. Size veriyorum.
Teşekkürler.
Hadi gidelim biz de. Evet. Gün bitti.
Ay ben çok yoruldum ya. Artık eve gidelim mi artık?
Oha, kıyafetim çok güzel. Kaç lira kazandınız gün boyu?
Bakalım, ben parayı yedim, üç lira kazandım.
Biz de.
Biz de dört beş lira kazanmışız.
Ya Allah kahretsin ya, onlar kazandı.
Hı. Ya sen bizden değil misin?
Ay sizden doğru. Neyse. Hadi manileri yiyelim. Nam nam nam.
Yenmiyor ki maniler. Yenemiyor.
Sen yiyemiyorsun.
<gasps> Yedim mi?
Senin suçun. Ben de yiyeceğim bir tane. Hadi bir tane daha moni kalmış. Diğer moniyi nerede sakladınız? Ve
O yediğimizde artıyor bak. Yiyoruz bak. On oldu.
sonsuz moni.
Olsun mani. Niye mani yiyoruz biz Allah aşkına?
Hadi. Hadi gelin.
Gidelim.
Dede seni ziyaret etmek çok güzeldi.
Teşekkürler. Biz, siz burada üç gün kalmayacak mısınız?
Tamam. O zaman sonra gösteririz arkadaşlar. Yani bu bir seri, evet değil mi?
Evet. altı bölümlük bir seri.
Allah. Evet.
Film köşesinin iki gün iki bölümlük bir seri olmasına göre yani bence anlaşılıyor.
Aynen, aynen. Ben niye gelmedim ekrana?
Hadi arkadaşlar durun. Bir mutluluk pozu verelim ve bunu da kapağa koyalım. Nasıl fikir?
Aynen, güzel olur.
Kapak.
Pa- kapak, kapağı koyarız. Buraya alalım. Arkadaşlar fotoğrafın kapağına bunu koymasak biz neyiz biliyor musun?
Biz.
Gaçtı buruz, gaçtı buruz, gaçtı buruz.
Hayır.
Ve ben bu gaçtı buruz olmadığıma göre kanal fotoğrafıma bunu koyacağım.
Kanal fotoğraf değil, kapak.
Kapak yani. Aynen. Kanal fotoğrafıma bunu koyarsam olur.
Oha, kedicil bir fiyatı var, görüyor musun?
Arkadaşlar şimdi başlayalım. Aa dur. Bay Tarla'nın şeyi de gelsin.
<coughs>
Niye bağır? Niye öksürüyorsunuz efendim? Ya ben niye gelmiyorum?
Geleceğim, dur.
Şu an çok mutluyum ama şu an aksiyonun müzik arkasında hiçbir şey yapmadığımız için.
Hadi.
üç, iki, bir.
Çektim. Evet.